Hürriyetçi Büro Sendikası tanıtım videosuna hoş geldiniz. Hürriyetçi Büro-Sen Cumhuriyete ve onun temel değerlerine sadakatle bağlı olup, çalışma hayatında üyelerinin ekonomik hak ve menfaatlerini korumak ve bunları geliştirip, genişletmeye çalışmak, sosyal adaletin gerçekleşmesine ve çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmasına hizmet etme amacı gütmek, milli ve manevi değerleri gözetmek, toplumsal olarak çalışma barışını tesis etmek, kamu yönetiminde etkin ve verimli çalışmanın sağlanması için çözüm önerileri geliştirmek, Hürriyetçi Büro Çalışanları Sendikacılığı ilkeleri çerçevesinde üyelerinin sosyal adalet ve sosyal güvenliğe kavuşturulması için gerekli sendikal faaliyetlerde bulunup ve bu uğurda mücadele vermek, sendika üyelerinin özgürlük alanlarını korumak ve geliştirmek amacını taşır. Neden Hürriyetçi Büro-Sen? Biz sendikacılığın siyasi partilerin ve iktidarların gölgesinde yapılmayacağına inananlarız. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür sendikacılık. Kimseden emir almayı kabul etmeyen, yalnızca üyelerini dinleyen sendikacılık. Kamu personelinin hak ettiği gibi yaşaması için gerekli tüm yollara korkusuzca başvuran sendikacılık. Her ne surette olursa olsun, ilkelerimize bağlı kalmayan yöneticilere taviz vermeyen sendikacılık. Kapıları taleplerle değil, çözümlerle çalan sendikacılık. Herkesin fikrini özgürce dile getirdiği bir iklim oluşturan sendikacılık. Hak mücadelemizin her bir üyemizin ışığıyla güçleneceğini unutmayacak, unutturmayacak sendikacılık. Temel değerlerimiz, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, Cumhuriyetin temel niteliklerine inanan ve koruyan, ülkesine bağlılık duygusu gelişmiş, sorumluluk sahibi üyeleriyle birlikte milli ve manevi değerlere sahip çıkan, sosyal adalet ve sosyal güvenlik kavuşmak için sendikal faaliyetler göstermek, çalışma barışını tesis etmek, kamu yönetiminde etkin ve verimli çalışmanın sağlanması için çözüm önerileri geliştirmek ve en önemlisi fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür üyeleriyle birlikte sendikacılık yapmaktır. İlkelerimiz, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür sendikacılık. Kimseden emir almayı kabul etmeyen, yalnızca üyelerini dinleyen sendikacılık. Kamu personelinin hak ettiği gibi yaşaması için gerekli tüm yollara korkusuzca başvuran sendikacılık. Her ne surette olursa olsun, ilkelerimize bağlı kalmayan yöneticilere taviz vermeyen sendikacılık. Kapıları taleplerle değil, çözümlerle çalan sendikacılık. Herkesin fikrini özgürce dile getirdiği bir iklim oluşturan sendikacılık. Hak mücadelemizin her bir üyemizin ışığıyla güçleneceğini unutmayacak, unutturmayacak sendikacılık. Yutkunanların değil, haykıranların sendikası. Bize ulaşmak için, adresimiz, Beştepe Mahallesi, Zübeyde Hanım Caddesi, numara otuz dört, Yeni Mahalle, Ankara. Telefon numaramız, sıfır üç yüz on iki beş yüz elli iki yirmi iki sıfır sıfır. Ayrıca her türlü istek, sorun, öneri ve üyelikleriniz ile ilgili sosyal medya hesaplarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz.